Arkadaşlar 2019 Kasım ayı örnek sorularının birincisi. A ve B birer doğal sayı olmak üzere A karekök B eşittir karekök içerisinde A kare B. Şimdi bu bilgi bize şunu anlatıyor. Karekök dışarısındaki bir sayı içeriye girerken karesi alınıp öyle girer. Bu bizim işimize yarayacak aşağıda. Kerem oyuncak arabasının boyunu 10 santimetrelik bir cetvel ile aşağıdaki gibi ölçüyormuş. Buna göre oyuncak arabanın boyu santimetre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi cetvel sorularında genellikle ya cetvelin orta noktasından bir yerden, yani başlangıç noktası olmayan bir noktadan ölçmeye başlıyorlar ya da kırık bir cetvel verip o cetvelle ölçüm yapıyorlar ve size buna göre işlem yapmanızı istiyorlar. Şimdi cetveli iki noktasından 2 santimetreden ölçmeye başlamış. Ben arabanın başlangıç ve bitiş noktası arasındaki uzunluğu bulacağım. 2 ile 3 arası 1 birim, 1 birim, 1 birim, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6'ya kadar geldik. Arkadaşlar 6 noktasında, yani 6 santimden sonra hala arabanın belli bir kısmı var. Ama 7 santimetreye de ulaşmamış. Buna dikkat. 6 santimetreden uzun, 7 santimetreden kısa. Yani bu arabanın boyu 6 ile 7 santim arasında. Buna göre şıklara bakacağız. 4'ü içeriye aldım. A şıkkında karesi alınarak içeriye girecek. 16. 4'ün karesi 16'dır. İçeriye girdi. 2 ile çarpıldı. Kök 32 oldu. 2'nin karesi 4'tür. İçeriye girdi 10 ile çarpıldı. 40 oldu. 5'in karesi 25'tir. 3 ile çarpıldı. Kök 75 oldu. 7'nin karesi 49'dur. 2 ile çarpıldı. Ne oldu? Kök 98. Şimdi bakalım bu sayılar neyle ne arasında? Arkadaşlar kök 32 tam kare ifadeler olarak 36 ile 25 arasındadır. Karekök içerisine alındığında 5 ile 6 arasında bir sayıdır 32. Kök 40 dediğimiz şey 49 ile 36 arasındadır. Karekök içerisine aldığınız zaman bu 7, bu da 6. 6 ile 7 arasındadır. İstediğim ifade aslında bu. Kök 75 dediğim şey 81 ile, yani 9 ile nedir? 8 arasındadır. 64 arasındadır. 98 ise 100'den küçük, yani 10'dan küçüktür. Ve 9'dan da büyüktür. Yani 81'den büyüktür. İstediğim cevap hangi şıkta var? B şıkkında var.